Ah, keşke zamanı geri alabilsem var ya. Bunların hiçbirini yaşamana izin vermezdim.
Aç bileğimi. Ben annemden çok az şey hatırlıyorum biliyor musun? Ama şunu hiç unutmuyorum işte. Düştüğümde mesela yaram çok büyük olsa bile hemen böyle yara bandı takardı. Şimdi geçirecek acını derdi. Sonra sadece canım yandığında değil, üzüldüğümde de, kırıldığımda da hep aynısını yaptı. Hemen yara bandı taktı. Acını dindirecek bu derdi. Acımı hiç geçirmezdi ama annem için önemliydi. Şu anda canım yanıyor ama zamanı geri almak istemezdi. Yaşanması gerekiyordu. Yaşandı.
Geçti mi peki? Canının acısı.
Geçmedi. Ama iyi olacağız. İyi olacağız. Yani birkaç gün uzaklaşmak iyi gelecek bana da. Aklım Yunus'ta tabii.
Aklın Yunus'ta falan olmasın. Sana ne iyi gelecekse onu yap. Ablasını korumaya çalıştı çocuk. Benim de senin gibi ablam olsa ben de aynısını yapardım.
Hadi ben daha fazla tutmayayım seni. Görüşürüz avukat.
Görüşmeyiz. Yani ben aramam, sormam seni. Malum.
Peki. Ona da eyvallah.